Evet, İ- <clears throat> İ T F Tekvando Federasyon Başkanımız Fevzi Kuvvet Hocamız burada bir güzel bir organizasyon yapmış. Şu anda büyük bir katılım var. E, tüm antrenörler katılmış. Harika bir görüntü var. Gazi Osman Paşa e, Kadir Topbaş Spor Sosyal Tesislerindeyiz. E, başkanımıza sorularımız olacak. E, başkanım önce teşekkür ederim. Böyle güzel bir organizasyon yaptın. E, sporu daha da e, elit yerlere taşıdığınız için. Şu anda size e, İ T F hakkında, e, Türkiye Federasyonu'ndaki İ T F hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki merhaba. Ee, İ T F Tekvando'muz iki bin yirmi bir yılının beşinci ayında kurulmuştur. Bu bizim e, antrenör ve hakemlerimizi sürekli çoğaltmaktayız. Antrenörlerimizin evraklarını sürekli Dünya Federasyonu'na gönderip Dünya Federasyonu'ndan denklik yapmaktayız şu ana kadar. Ee, bu belli bir sayıya kadar e, bu böyle devam edecektir. Her ay biz bir e, İ T F Tekvando olarak ortak antrenman yapmaktayız. E, bu da bu çalışmalarımızın bir ortak antrenmanı. Bundan sonra bu her ay devam edecektir. Bir sonraki aşamamızsa e, bir İstanbul'da e, İ T F Tekvando Şampiyonası, ilk defa yapacağız bunu. Ve sonraki aşamamız da Türkiye Şampiyonası. Bir sonraki hedefimiz de Dünya ve Avrupa Şampiyonalarına İ T F'de katılmaktır. Yönetimimiz ve antrenörlerimiz tamamı burada özveriyle çalışmaktadırlar. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Evet, bir teşekkür ederim.
Federa-, Federasyonumuzun Genel Sekreteri Sevda Hanım da buradadır. Kendileri de ö-, antrenörlük denklik çalışmalarını yapmaktadır.
E, evet Sevda Hocam, e, çok güzel bir e, gö- e, fizik ve görüntünüz var. E, tebrik ediyorum. E, spora her türlü desteğinizden dolayı Fevzi Hocamızın yönetimde olduğunuz için. E, siz de kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Sevda Şengül. Ee, normalde e, V T Tekvando yaptık ama artık I T F Tekvando'nun da tanıtımı için bunu Türkiye'de e, yapmak için hepimiz görevdeyiz. Görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra I T F Tekvando da Türkiye'de tanınacak, duyulacak. Zaten dünyada olan bir e, spor bu. Ee, burada da elimizden geldiğince tüm antrenörlere, sporculara daha da sayımızı çoğaltarak hem antrenör hem sporcu olarak, e, çalışmalarımızı devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Fevzi Hocamıza e, ikinci bir sorumuzu soracağız. E, Tekvando Federasyonu'nda hani normal ben de bir tekvando antrenör olarak aradaki mesele ufak bir iki farktan e, bahsedebilir misiniz?
Tekvando her ikisi dünyada üç tane bilin, bizim bilinen üç tane. Bunları büyükler içinde yaşı büyük olan otuz yaşındaki kişinin gelip küçük çocuklar gibi hız sporu yapamayacak. Ama boks eldivenini eline takıp İ T F çalışırsa onlardan da bir seans kurabilecek. Yani düşünün, bir spor salonunda bu küçük çocuklarımızdan otuz sporcusu, kırk sporcusu varsa bir o kadar da yaşı büyük olanlardan da e, gelecekler. Dolayısıyla spor salonlarının yaşaması için İ T F Tekvando zorunludur. Yani bu kickboksun hızlısı olarak düşünün. Güzel bir branştır. Yani tekvandonun en eski, tekvandonun atasıdır bu. iki bin yıllık olan, var olan tekvando İ T F tekvandodur. Biz bunu her zaman spor salonlarına bunu öneriyoruz. Ve son dönemde birçok salonumuz bunu çalışıyor ve hepsi de memnun. Çünkü büyük yaş grubunu da artık salonlara çektiler. Bu da gelecek için, salonlar için güzel bir şey olacak.
Evet, e, Fevzi hocamıza teşekkür ediyoruz. E, Sevda hocamıza teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel organizasyon yaptığı için. Ben de bir spor kulübü olarak gerçekten çok zorluklar çekiyoruz. Büyükleri tutamıyoruz. Büyüklerde problemler yaşıyoruz. Çünkü hep hız olduğu için hep ufak çocuklar üzerinde e, çalışmak zorunda kalıyoruz. on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında diğer branşlara e, rekabet edemiyoruz. Çünkü bazı branşlar var. E, isim vermek istemiyorum. yedi branş, sekiz branş içinde var. Sert olan sert bölümüne, hafif olan hafif bölümüne, aşağı var, yukarı var, kafaya yumruk var. Ee, bizim elimizdeki tekvando sporcular maalesef o güzel reklamlar olduğu için onlara gidiyor. Biz de tek sistem çalıştığımız için, genelde müsabaka sistemi çalıştığımız için müsabaka üzerinden gidiyoruz. Ee, İ T F'ye bu yönden e, çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir şeyle geldiği için rekabet usulüyle e, daha güzel gideceğimize inanıyoruz. Tüm spor kulüpleri adına Federasyon Başkanımıza ve Sevda Hocamıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Antrenör hem sporcu olarak e, çalışmalarımızı devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Fevzi Hocamıza e, ikinci bir sorumuzu soracağız. E, Tekvando Federasyonu'nda hani normal ben de bir tekvando antrenörü olarak aradaki mesele ufak bir iki farktan bahsedebilir misiniz?
Tekvando her ikisi dünyada üç tane bilin, bizim bilinen üç tane dünya federasyonu vardır. Ee, İ T F Tekvando Federasyonu en eskisidir. V T F Tekvando Federasyonu olimpik branşımızdır. Bir de global tekvandomuz var. Dünyada üç ayrı disiplinde maçı bulunan üç tekvandomuz vardır. Bu her ülkede üç tekvando federasyonu vardır. Ama maalesef ülkemizde İ T F Tekvando bin dokuz yüz doksanlara kadar vardı. Sonrası e, rahmetli İsmet Uras hocamız e, V T F'de karar kıldı. Diğerini kapattı. Bu da bence yanlıştı. E, bugün biz resmi federasyonumuzu Türkiye'de kurduk. İ T F Tekvando da Türkiye'de var. E, aralarındaki fark deyince aralarında çok büyük bir fark yoktur. V T F Tekvando'yu yapan İ T F'yi yapabilir, İ T F yapan V T F. Çok rahat ikisinin maçına gelir. Sadece bir kural farkı. İ T F Tekvando'da surata yumruk vurulur. V T F Tekvando'da ise surata yumruk yoktur. Aralarındaki tek fark, görünen fark budur. Onun harici farklı, bu ikisinin var olması büyük bir zenginlik olacak. Bunu bölünme gibi falan algılayan, öyle yanlış konuşanlar da çıkabilir. Bugüne kadar çıkmadı ama olabilir. Olursa da o yanlış bir kelime olur. Çünkü aynı sporcu iki tarafta da maça girebiliyor.
Birçok sporcumuz yakın zamanda Bulgaristan'da yapılan İ T F Tekvando Şampiyonası'na katılıp madalya da aldılar. Yani bunlar aynı zamanda da V T F'de de Türkiye şampiyonalarında da derece çıkarıyorlar. Şimdi bunun arasındaki fark nedir? Dünyada da aynı lisansla, aynı danla, aynı dan kimliğine İspanya'da, Almanya'da iki tarafa aynı sporcu giriyor. Dolayısıyla bizde de aynısı olacaktır. Bu bizim bölünme değil, çoğalma, daha büyük, daha zenginleşmemiz olacaktır. Biz bunu her zaman iddia ettik. Aynı zamanda da şöyle bir çağrım da vardır. Özellikle özel spor salonlarımız, bunlar tek, e, daha çok V T F'de küçük çocuklara ağırlıklı hız sporu yaptığımızdan dolayı bunları büyükler için de yaşı büyük olan otuz yaşındaki kişinin gelip küçük çocuklar gibi hız sporu yapamayacak. Ama boks eldivenini eline takıp İ T F çalışırsa onlardan da bir seans kurabilecek. Yani düşünün, bir spor salonunda bu küçük çocuklarımızdan otuz sporcusu, kırk sporcusu varsa bir o kadar da yaş